Babam geldi.
Ah, çok şükür.
Dur, her yerim dökülüyor zaten.
Ya ne işin var senin 60 yaşında çatışmalarda?
Ne çatışması yavrum, ben çatışmaya falan girmedim ya. Kafamı bile çıkarmadım olduğum yerden. Oh.
Babacığım bana bir şey olursa kızım bir başına kalacak deme, tamam mı?
Yani tamam, böyle bir iki tane sıktım ama böyle kenardan kenardan.
Hı. Bana mı anlatıyorsun baba sen bunu? Sen yine en önde koşmuşsundur.
<laughs> Sana da hiçbir şey beğendiremiyorum. Hadi geç içeri hadi.
Geçmiş olsun Zühtü.
Eyvallah Şahin. Vallahi bu sefer büyük iş atlattık ha.
Nizamoğlu da yetişmiş yardıma.
Ha, Nizamoğlu da geldi. Yani herkes oradaydı. Gözlerimiz seni de aradı ama. <laughs> Nerede?
Sen beni bilirsin Zühtü. Yanınızda olsam bir dakika tereddüt etmezdim.
Niye? Fotoğraf mı çekecektin?
Yahu seni merak eden de kabahat.
Ya dur. Bana bak, şaka yaptım ya, dur bak.
Tamam ben gidiyorum. Kız gene mi kaçtın sen? Gir içeri gir.
Bak kapat şu kapıyı ya, biri görecek şimdi başımız derde girecek.
Zühtü amca, Namık iyi mi?
Bak evladım, güzel kızım, vallahi kendi başını da belaya sokacaksın, o çocuğun da başını belaya sokacaksın ya. Namık iyi, Nizamoğlu'nun çiftliğine bırak. Ya problem yok, tamam. Hadi şimdi doğru evine, baban da merak etmiştir seni.
Yarın bize gelsene.
Gelirim.
Bismillah, ne oluyor ya?
Senin ne işin var burada?
Şirin'i yalnız bırakmak istemedim. Zühtü amca da yeni gelmişti zaten. Ben de eve geçiyordum.
Zühtü. Kızım ikidir senden çıkıyor. Karakola kim getirdi bilmiyor muyum sanıyorsun? Ha? Hamamda saklamalar filan. Bana bak. Senin de gelinlik çağına gelmiş bir kızın var.
Dikkat edesin ha. Yerini bilesin hamamcı. Sonradan üzülmeyesin.